Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir FIFA 23 Kariyer Modu Fenerbahçe videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda arkadaşlar Fenerbahçe olarak Türkiye Kupası'nda Alanyaspor bizi konuk edecek kendi stadında puan durumuna, yani yarı finalde arkadaşlar ilk maçı 6-2 kazanmıştık ve bu büyük bir avantaj bizim için. Maça geçeceğim arkadaşlar ama öncelikle tabii ki ayarlara bakmam lazım. Kaydetmiyor maalesef gıcık oyun, görüyorsunuz. Her zaman ben şey yapmak zorundayım, kontrol etmek zorundayım. Oyun kumandası ayarlarına da giriyorum, bakıyorum arkadaşlar. Hemen gördüğünüz gibi bunlar da kaydolmamış. Mükemmelsin FIFA. Harikasın. Hepsini kapattık değil mi? Kapattık, kapattık, kapattık. Bunu da hemen destekli yapalım arkadaşlar. Oyun ayarlarına son bir defa bakıyorum. Artık ne derler? Paranoyak oldum. Bugün arkadaşlar Farias, Moukoko, Garnacho, Arda Güler, Emre Mor, Ferdi Kadıoğlu, Salah, Amrabat, Silva, Osayi Samuel ve Jan Baran ilk 11 ile sahada olacağız. Hemen maça geçelim arkadaşlar. 6-2'lik skor var. Avantaj bizde.
Teşekkür ederiz.
Büyük ihtimalle zaten yarı finale çıkacağız.
Karşınızda konuk takım Fenerbahçe ve alkışlarınızla Alanyaspor.
Haydi Fenerbahçe. Şimdi Garnacho. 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 Garnacho çekti, vurdu. Defansa çarpan top Kamara'ya gitti. Antonio Silva. Emre. Emre Mor. Kamara'yı mağlup edemedi. Kamara çıkardı bu topu. Ferdi attığı noktada Emre. Emre önünde Moukoko. Moukoko çok rahat, çok profesyonel. 1-0. Deplasmanda da 1-0 öne geçiyoruz. 6-2'lik maçın ardından çok relax bir galibiyet, çok relax bir tur olması bekleniyordu zaten. Öyle de olacak gibi. İkinci yarıda tüm oyuncularımı değiştireceğim arkadaşlar.
Fenerbahçe'nin golü.
Ferdi. Ferdi, Ferdi, Ferdi. Moukoko atamadı. Keşke Farias'la vursaydım. 2-0'dı şimdi. Emre. Emre bir çalım. Emre yanında Arda! Acımadı Arda, 2-0. Son haftalarda hem asist hem golleriyle ön plana çıkıyor Arda Güler. Mükemmel bir gol daha atıyor. Harika bir iş başarıyor Arda. İşte o gol. Arda Güler. Mükemmel vurdu, mükemmel. 10 numaranın hakkını veriyor.
Fenerbahçe'nin golü.
Ferdi araya girdi ama alamadı topu. Şimdi Moukoko. Farias. Farias. Farias, Moukoko. Moukoko 3-0. Farias gol atmaya değil de Moukoko'ya asist yapmaya gelmiş gibi bugün. Harika işler, harika, 3-0. İşte Moukoko'nun golü.
Fenerbahçe'nin golü.
İlk maçta da zorlanmamıştık. Garnacho. Attı Moukoko'ya. Moukoko. Farias. Garnacho. Garnacho, Garnacho, Garnacho. Çekti. Verdi. Amrabat. Garnacho. Amrabat. Farias ayağının dışıyla Kamara. Harika bir baskıyla oynuyoruz. Harika. Farias kontrolü yaptı. Van Hooijdonk. Salah'ı var yanında. Geldi şimdi Alanya. İlk defa bu kadar tehlikeli geldiler. Silva. Şimdi Farias. Olmadı.
Ay, O'ya basabildim yanlışlıkla. Haydi! Yan baran çıkardı 3-0. Fark erimiyor. Farias Moukoko'ya mükemmel bıraktı. Yoksa gol mü geliyor? Gol! 4-0. Penaltıyı çıkaran Yan Baran adeta Fenerbahçe'ye golü hediye ediyor. Hat-trick'ini de yapıyor böylelikle Moukoko bugün. Farka koşuyor Fenerbahçe. Farias Moukoko'ya bıraktı. Moukoko 4-0. 4-0 değil mi? 4-0 yapıyor skoru.
Fenerbahçe'nin golü.
Farias'ın asistleriyle Fenerbahçe ilk yarıda tamamıyla fişi çekiyor diyebiliriz. Masia çok hızlı. Oy, neyi çıkardı be aslan parçası be. Şimdi oyuncuları değiştireceğim arkadaşlar. İnşallah aynı verimi alırız. Arda'yı falan çıkartacağım. Şöyle yapacağız. Moukoko çıksın zaten, attı atacağı kadar. Aynen böyle yapalım. Arda'yı çıkarttık. İrfan'ı aldık. Leye bırakabilir mi? Bırakamadı. Bırakamadı. Lewis. Leye Farias. Fenerbahçe'yi durduran aşk olsun, 5-0. Sezonun en rahat galibiyetlerinden birine doğru gidiyor Fenerbahçe. Hiç acımıyor hiç. Yalnız Leye'nin pası da çok şık. Farias harika bir forvet, harika. Mükemmel oynuyor. Harika işler yapıyor genç yıldız.
Fenerbahçe'nin golü.
Mükemmelsin. Harikasın. Leye bıraktı Farias'a. Artık maçı komple bıraktı Alanyaspor diyebiliriz. Farias da gelen pozisyonları atıyor. Leye asistleri yapıyor. Farias golleri atıyor. Aferin Farias, işte gol.
Fenerbahçe'nin golü.
Silva çok güzel ve çok rahat aldı. Şimdi L'ye yine önüne aldı. Bu sefer kendi gitti. L'ye! Bu ne lan? 7-0. Komple bıraktı Alanya maçı ya. Emre Mor Farias asisti yapıyor. L'ye atıyor. 7-0.
Fenerbahçe'nin golü. Lütfen dikkat. Maç sırasında stadyumdan çıkan seyirciler tekrar içeri alınmayacaktır. Teşekkürler.
Aferin oğlum. L'ye. Farias. Farias. Kamara çıkardı bu defa. 8-0. Arkadaşlar hiç varlık gösteremediler ya. Dedim biraz hareket olur ama olmuyor. 8-0. İrfan attı.
Fenerbahçe'nin golü 17 numara İrfan Can Kahveci.
Ne oldu? Offside. Lewis. Leye yine harika bıraktı. Kamara tuttu bu defa. Evet, dağlara taşlara bir şut. Leye. Vallahi girdi araya.
Farias mükemmel vurdu. 9-0. Facundo Farias izliyoruz. Mükemmel baktı, mükemmel gördü ve vurdu. Kamara'yı mağlup etti.
Fenerbahçe'nin golü.
Crespo. Farias İrfan'a bırakmak istedi, olmadı. Ya neyine itiraz ediyorsun kardeş? 9-0 kazanıyoruz. Özür dilerim, 10-0 olmadı. Kolay bir maç oldu bizim için. Güzel de oldu. Fazla sıkıntıya girmeden kazanmayı başardık.
I've just got a couple of questions I want to ask you about the match.
9-0 kazandık ama Jorge Jesus daha farklı kazanmalıyız diyor.
Thank you. That's all the questions we have.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldim. 9-0'lık bir galibiyet oldu. Evet arkadaşlar, bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.